Serkan Bey, nasılsınız ilk öncelikle?
Merhabalar. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bugün Selim Bey'in ellinci yaş günü. Siz de yalnız bırakmadınız.
Evet. Tabii ki.
Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Selim valla e, bizim yolumuz herhalde bir iki sene önce falan kesişti ve son bir senemiz yani o kadar e, birlikte sıkı sıkı geçti ki ya benim için gerçekten Selim bir abi, arkadaş, aynı zamanda çok şey öğrendiğim, yani inanılmaz çok şey kattı bana.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden benim için çok kıymetli. Ee, bu sene biliyorsunuz diziden çıktı.
Evet.
Sezon finalinde maalesef böyle bir olay yaşadık.
Hı hı. Hı hı.
Çok üzgünüz ama olsun, o bir iş ortamı.
Hı hı.
Yani ben Selim'i kazandım. Ee, bundan sonra da böyle güzel bir arkadaşlık, bir abilik, kardeşlik devam edecek.
Efendim kaftanları çıkartmışsınız, hemen görüyoruz sizi.
Evet.
Kaftanlar çıktıktan sonra biraz daha rahatlıyor musunuz diyelim. Normal hayatta ee, nasıl oluyor?
Yok, ben oradaki şeyi seviyorum ya.
Hı hı.
Ee, şeyi soracaksın biliyorum. <laughs> Orada ya Ahmet abiyle biz uzun tanıdık, uzun zamandır tanışıyoruz.
Hı hı.
Öyle güzel bir şakalaşma oldu.
Hı hı.
E, işin şakası tabii bu ama e, manşet çıktı oradan. E, yani ben işimi seviyorum.
Hı hı.
Kaftanımı da seviyorum.
Hı hı.
E, giymekle çıkarmakla da bir derdim yok.
Hı hı.
İşi buraya bağlayalım hadi uzatmadan.
<laughs> Çıkar, e, çıkarttıktan sonra evde hizmetkarım dediniz ama.
İşte oraya geliyorum ya, o bir işin şakasıydı.
Evet. <laughs> Hı hı.
O hakikaten öyle bir şakaydı. Manşet yapıldı. Sıkıntı değil. E, gayet Ahmet abiyle geyik yaptık orada.
Hı hı.
Böyle yani.
Dominantlık konusunda bir soralım istersek efendim. Ee, evde Özge Hanım biraz daha dominantmış galiba. Siz de bunu tercih ediyorsunuz.
İşte açık açık söyledim.
<laughs>
<laughs> Daha ne diyebilirim yani.
Hemen şunu da sormak istiyorum. Yeni projeniz var. Sizin için birazcık dinlenme olmayacak gibi de duruyor aslında. Dizi bitip bir filme başladınız.
Başladık.
Sakallar da bu arada.
Sakallar biraz gitti, evet, e, film projesi için.
Hı hı.
E, tabii önden belliydi bu. Bir hazırlık sürecimiz oldu.
Hı hı.
Dizi bitti. Herhalde bir iki gün dinlendim.
Hı hı.
E, ondan sonra e, filme başladım.
Hı hı.
İyi de gidiyor, güzel gidiyor. Zaten herhalde yarısını attık bile.
Hı hı.
E, az kaldı yani. Ondan sonra ben de artık bir tatili hak ettiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Ama film de çok iyi gidiyor. Yani gayet mutluyum, memnunum.
Partneri de soralım. Hilal Hanım.
Tabii çalışması çok kolay.
Nasıl? Hı hı.
Çalışması çok kolay gerçekten. Yani e, hem iyi anlaşıyoruz sette, e, güzel paslaşmalarımız oluyor, iyi bir partner oldu. E, bence güzel bir iş ortaya çıkacak. İyi bir enerji, iyi bir uyum yakaladık çünkü.
Hı hı. Tatili hak ettim dediniz ama tatil planlarından da bahsedelim artık.
Evet.
Ne zaman tatile çıkacaksınız? Nerede olacaksınız? <laughs> Özge Hanım sizi bu konuda birazcık zorluyor galiba.
Vallahi bir ufak ufak planlama yapmaya başladık.
Hı hı.
Ben de çok istiyorum. Hatta Özge'den çok ben istiyor olabilirim. Biz biliyorsun seyahatçiyiz yani.
Evet.
Şimdi film bittiği gibi herhalde gene bir iki gün kendimize bir zaman tanıyıp sonra e, bir yurt dışı yaparız. E, sanırım dizi başlayana kadar bir, bir buçuk ayım falan kalıyor.
Hı hı.
Oraya ne sığdırabilirsem artık.
<laughs> Planlama gene Özge Hanım'da mı?
İkimiz de.
Hı hı.
İkimiz de.
Sizi o zaman son sorumu da soracağım. Sizi en çok heyecanlandıran konu.
Kaldım, kaldım.
<laughs>
Böyle sorunca olmuyor.
Evet.
Ee, her şey olabilir ya. Bu tuzak bir soru biliyorum da her şey olabilir.
Hı hı.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ya da şöyle soralım. Evdeki üçüncü bir kişi sizi heyecanlandırır mı?
Evet, sağ tamam okey biliyorum.
Hı hı.
İşte tuzak soru. Zaten gerekli açıklamayı yaptım.
Hı hı.
İşte güzel güzel e, Ahmet abiyle de konuştuk.
Hı hı.
Oradan alıp izleyebilirsiniz, <laughs> dinleyebilirsiniz.
Çok fazla da konuşmayı tercih etmiyorsunuz bu konuda.
Eyvallah.
Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.